Ambulans! Şuradan biri el etsin. Bir arabaya yetiştirelim.
Ya şuradan bir araba çevirelim de yetiştirsin adamı hastaneye.
Bir ambulans arasın.
Bir ambulans çağırsın lütfen.
Bir araba çevirelim ya.
Gelemedim.
Üstünde kimliği var mıydı? Yakınlarına haber verilsin hemen.
Michael.
Bir şey mi dediniz?
Mike.
Michael mı?
İrem Gündoğan.
İrem Gündoğan diyor.
İçeriği bilgilendirin, İrem Gündoğan acil aransın.
Tamam.
Emin misin? Hastaneye gidelim.
Ah! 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 Dur, dur, dur. Dur acıyor, dur İrem.
Tamam, iyi misin şimdi? Her şey yolunda mı?
İyiyim.
Rahat mı yastık?
Ha?
Ha, tamam.
Şu boynumun orası bir kaşındı, şurayı kaşısana bak.
Şurası mı?
Ha, kaş kaş. Biraz daha sert hissetmiyorum. Aa! Panter misin ya?
Ay insanı endişelendiriyorsun ya. Hastaneye gideceğim diye çıktın ayrıldın yanımdan.
E neredeyiz?
Tebrik ederim yani. Hastaneye yine ulaşmayı başarmışsın.
Öyle ya da böyle.
Akılsız kafam. Yok yanlış yaptım. Ben yanlış yaptım yani. Seni psikiyatri kliniğine kendi ellerimle teslim edecektim ama akılsız kafam.
Sen şu çorbayı. Dikey olursa o sakal akmaz. Bir şey söyleyeceğim. İlla yani böyle birazcık abartmıyor muyuz sence? Hemen psikiyatri kliniği bilmem ne falan. Ne alakası var?
Doğru söylüyorsun. Abartmamıza hiç gerek yok yani. Daha birkaç saat öncesine kadar halüsinasyon görüyordun. Muhtemelen kazayı da o yüzden geçirdin. Problem yok bence. Abartılacak bir durum değil.
Ha. Deniz yolun diğer tarafındaydı. Bayağı böyle trafik falan vardı. Bana karşıdan gel gel yapıyor. Allah Allah.
Diyorum bana niye karşıdan gel gel yapıyor Michael falan diyorum. <laughs> Ondan sonra Michael gel deyince ben de atlıyorum yola bir anda, ondan sonra bunlar.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın?
Şaka. <laughs> Aa.
Çok komik gerçekten, çok.
<laughs> Gülmek istiyorum ama canım acıyor çok. <laughs> Yani olur böyle şey, alakası yok. Aa.
Yani Deniz yüzünden az daha canından oluyordun, öyle mi?
Aa! Dur, dur, dur kalk.
İyi misin?
Ya adamın ne halde olduğunu görmüyor musun? Biraz dikkatli olsana be.
İsteyerek olmadı ya.
Tamam ya, isteyerek yapmadım Michael. Şey, ben ondan fotoğraf yollayınca ondan öyle oldu.
Hı. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Çorba. Yani bir şeyler ye, ilaç falan alıyorsundur sen şimdi.
Gerek yok, ben içiriyorum çorbasını.
İrem. Tamam annem sen. Biraz da Michael içirsin, ne var?
Zaten kalabalık burası. Yardıma ihtiyacın olursa çağırırsın.
Hadi ben çıktım, dışarıda bekliyorum.
Yani kaşık mı konulur?
Sakarlara kalalım.
Doydun mu? Doymadıysan sipariş vereyim bir şeyler, ha? İsteyeyim mi?
Michael hastanedeyiz ya. Urfa mı söyleyeceğiz bir de üstüne?
Ya ne bileyim, ben seni böyle görmeye alışkın değilim o yüzden.
Bir şey olmaz. Geçer. Abartacak bir şey de yok zaten yani. Alt tarafı üç dört tane ezik kaburga. Bir şey yok.
Hmm.
Ha.
Sen görmedin mi koskoca arabayı?
Ya bir baktım arabalar gidiyor. Kornalar mornalar vızır vızır trafik, her zamanki kaotik durum yani, tamam mı? Ama bir baktım karşıda Michael. Bana el sallıyor, beni çağırıyor.
Ben karşıda sana el sallıyorum, seni çağırıyorum.
Aynen. Gel diyorsun bana. Aa dedim ki madem dedim Michael karşıdan beni çağırıyor. O zaman gideriz dedim. İki lafın belini kırarız beraber Michael'la dedim. Ondan sonra kendimi laps diye yola bir attım. Ondan sonra floresanlar falan filan orada bam diye araba oldu. Böyle.
Sen ciddi misin yoksa şaka şaka mı yapıyorsun? Şaka yapıyorsun herhalde.
<laughs> Gülünce çok acıyor abi. Çok kötü arada kalıyorum ya. Şaka. Michael şaka. Şaka yaptım.
Sen hiç iyi değilsin değil mi? Değilsin.
Hastanedeyim ondandır.
Ben kendi derdime düştüm. Seni yalnız bıraktım, özür dilerim. Sen benim en yakın arkadaşımsın biliyorsun değil mi? Sen benim dostumsun biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sen benim için çok değerlisin biliyorsun. Sen benim kahramanımsın, editörümsün, gölgesin, gölgemsin. Sen benim gölgemsin biliyorsun değil mi?
Yalnızca bir tek şeyin değilim. O boşluğu da başkası dolduruyor. Yiğit'le berabersiniz değil mi?
Nasıl söyleyeceğim beraberiz diye?
Anlaşıldı.
Yanlış anlaşıldı.
Harbi mi?
Hı? Biz sevgili değiliz.
Oy.
Hı. Yani çok yıprandık. O iş olmaz ya.
O zaman benimle ilgilenir misin? Sadece benimle.
Ya ben seninle ilgilenmez miyim ya? Ya sen...
Aa!
Tamam.
Michael ama bak.
Tamam.
<laughs> Aa, gülünce acıyor diyorum. Hiç yani insani bir muamele mi? Kolunu kaldıramayan adama gözünü kapatmalı falan. Michael, güleceğim. Elinde kokuyor. Salatalıklı krem mi sürüyorsun sen de? İlla cacık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.